Merhaba, derse hoş geldiniz. Konumuz organik bileşikler, yani canlıların temel bileşenlerinden bir diğeri. Organik bileşikler yapısında karbon ve hidrojenin bulunduğu canlılar tarafından üretilen maddelerdir. Canlıların bünyesinde bulunan organik bileşiklerin yapısında karbon ve hidrojenin yanı sıra oksijen atomu da bulunur. Bunun yanı sıra organik bileşiklerin yapısına azot gibi, fosfor gibi, kükürt gibi, demir gibi, magnezyum gibi başka atomlar da katılabilirler. Mesela insanda kana kırmızı rengi veren hemoglobinin yapısında ekstra demir bulunmaktadır. Basit organik bileşikler bir araya gelerek kompleks organik bileşiklerin üretiminde rol oynarlar. Yani burada iki kavram karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisi monomer, diğeri de polimer kavramı. Eğer organik bileşiğimiz basitse, hücreler arasında rahatlıkla transfer edilebiliyorsa bu tür organik bileşiklere genelde monomer adını veriyoruz. Ama her transfer edilen madde monomer demek değil. Az sonra bunun durumu da açıklayacağım zaten. Monomer diye tabir ettiğimiz moleküllerin kendi arasında birleşerek daha kompleks büyük moleküller oluşturmaları da söz konusudur. İşte bu kompleks ve büyük maddelere de polimer adı verilir arkadaşlar. Hatta şöyle ki eğer iki tane monomer birleşiyor ise meydana gelen moleküle biz dimer adını veriyoruz. Şu anda ekrandaki notta da bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. 3 monomerden oluşuyor ise buna ne deniyor? Trimer adı veriliyor. Eğer 4 tane monomerden oluşuyorsa buna tetramer ve daha fazla monomerden oluşuyor ise buna da polimer madde adını veriyoruz. Yani bu kavramlar konularımız ilerledikçe karşınıza çıkacak, şimdiden anlatmaya çalışayım size. Bir diğeri de dediğimiz gibi polimer kavramı. Mesela amino asitler yapı taşı birimidir. Bunlar monomerdirler. Ancak amino asitlerin bir araya gelmesiyle oluşan kompleks büyük moleküller olan proteinler, bunlar da polimerdir. Mesela glikoz molekülleri monomerdir ama glikoz moleküllerin bir araya gelmesiyle meydana getirdikleri nişasta ya da glikojen molekülleri polimer maddelerdir arkadaşlar. Şimdi burada bilmemiz gereken bir diğer durum daha var. Her küçük molekül bir araya geldiğinde büyük bir kompleks bir madde oluşturduğunda, yani bir makromolekül oluşturduğunda bu olay bir polimerleşme midir? Hayır, değildir. Bakın, polimer kavramının aslında tanımı şudur.
Benzer ya da aynı monomerlerin bir araya gelmesiyle oluşan komplekslere biz polimer adını veriyoruz. Ancak trigliserit gibi, ki bunlar biliyorsun bizim önemli yağlardan, daha doğrusu önemli lipid grubundandır bunlar. Trigliseritler 3 yağ asidi ile bir gliserol molekülünün esterleşmesinden oluştuğundan dolayı biz trigliseritlere polimer muamelesi yapmıyoruz. Neden? Çünkü iki farklı molekül grubundan oluşuyor. 3 yağ asidi, 1 gliserol. Bunlar tamamen birbirinden farklı yapı taşı birimleri. Onun için trigliseritler polimer özellik göstermezler arkadaşlar. Ve tabii ki organik moleküllerimiz arkadaşlar. Belli başlı olanları karbonhidratlar, lipidler, proteinler, enzimler, nükleik asitler, vitamin, ATP ve hormonlar şeklinde sıralanacaktır. Burada bir tablomuz var. Önce bununla ilgili karbonhidrat, lipid, protein, enzim, nükleik asit, vitamin, ATP ve hormonların kaba bir ifadeyle, yani makro düzeyde ne iş yaptıklarına ilişkin bir tablomuz var, onu inceleyelim. Yani fonksiyonlarına ilişkin. Karbonhidratlar birincil dereceden enerji verici olarak kullanılırlar. Ne demek bu birinci dereceden? Yani vücut enerjiye ihtiyaç duyduğunda ilk başvurduğu molekül karbonhidratlar. Bazı biyomoleküllerin yapısını oluştururlar. Mesela DNA ve RNA'nın yapısına katılan karbonhidratlar vardır. Canlıların yapısına katılanları da vardır arkadaşlar genel itibariyle. Yani karbonhidratların fonksiyonları, işlevleri arasında. Lipidler ikinci dereceden enerji verici olanları vardır bunların. Yedek enerji ve metabolik su deposu olarak görev alırlar. Mesela yağların, yani lipidlerin özellikle enerji verici olanlarının yıkımından bol miktarda, çok fazla miktarda su açığa çıkıyor. Dolayısıyla metabolik su kaynağı olarak da işlev yapıyor bunlar. Canlıların yapısına katılanları da vardır arkadaşlar. Proteinlere gelince bunlar canlının yapısının temel bileşenlerini oluşturuyor. Üçüncül dereceden enerji verici olarak kullanılan birimlerden meydana geliyor bunlar. Ve arkadaşlar proteinleri üçüncül dereceden enerji verici olarak kullanmamızın temel nedeni bu moleküllerin vücudun esas yapısını oluşturmasıyla doğrudan ilişkilidir. Biyolojik tepkimeleri hızlandırma ve aktivasyon enerjisini düşürme fonksiyonları da enzimlerin görevi. Yani enzimler biyolojik katalizörlerdir. Girdikleri tepkimelerin aktivasyon enerjisini düşürürler ve tepkimeleri hızlandırırlar.
Ve tabii ki bu yönüyle de düzenleyici moleküllerdir. Nükleik asitler genetik şifre aktarımında rol oynarlar. Vitaminler enzim aktivitesinin düzenlenmesinde görev alırlar. Dolayısıyla da düzenleyici. Yani aslında vitaminlerin temelde düzenleyici olarak görev almasının sebebi bunların enzimlerle birlikte onların yardımcı kısım ki daha sonra bunlara kofaktör ismini vereceğiz. Ki vitamin olduğunda yardımcı kısım, buna özellikle koenzim adı da veriliyor ama netice itibariyle kofaktör olarak da görev almasından kaynaklanıyor. Yani niye düzenleyici diyoruz? Enzimle birlikte çalıştığı için. ATP'ye gelince evrensel enerji molekülüdür bu. Bu ne demek? Bu şu demek. Arkadaşlar her ülkenin bir para birimi vardır. Mesela Türkiye'nin TL'si. Örneğin siz bir şey almak istediğinde karşılığınızda TL ödersin. Aynen burada olduğu gibi vücudumuzu teşkil eden canlı hücrelerin de para birimi ATP molekülüdür. Hemen hemen yaptıkları her fonksiyonda dolayısıyla ATP enerjisini kullanarak fonksiyonu gerçekleştirebiliyorlar. Hormonlara gelince bunlar metabolik işlerin düzenlenmesinde rol oynayan düzenleyici madde grubudur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu her bir organik bileşiğe ayrı ayrı dokunacağız, üzerinde duracağız ancak burada iki temel kavramımız var. Dehidrasyon ve hidroliz kavramı. Canlıların ortak özelliği konusu da geçmişti aslında ama burada tekrar bahsetmekte gerek olduğunu düşünüyorum ben. Basit organik bileşiklerin bir araya gelerek kompleks organik bileşikler oluşturması sırasında kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkaran tepkimelere biz dehidrasyon tepkimesi adını veriyoruz. Yani su çıkışıyla sonuçlanan tepkime. Mesela şurada görüyorsunuz arkadaşlar şeklimizde. Şeklimizde gördüğünüz gibi bir monomer var, ikinci bir monomer var bakın. Bu monomerler birleşmek istiyor. Bunlar birleşmek istediklerinde birinin yapısında bulunan hidroksi grubuyla diğerinin hidrojeni birleşir ve su olarak ortamı terk ederler. Ve iki molekül arasında da ne kurulur bakın. Şu işaret koyduğum yere bakın, dikkat edin buraya, ünlem işaretinin olduğu yere. Ve bir bağ oluşur ve her bağın oluştuğu bölgede de doğal olarak su açığa çıkar. İşte buna biz dehidrasyon adını veriyoruz. Şimdi bu olayın tam tersi var. Kompleks organik bileşiklerin basit organik bileşiklere yani yapı birimlerine kadar yıkılması sürecinde dolayısıyla kırdıkları bağ sayısı kadar su harcayan tepkimelere de biz hidroliz tepkimesi adını veriyoruz. Mesela bakın şimdi iki monomeri bir arada tutan bir dimer görüyorsunuz bakın şurada.
Evet, şu bağdan bahsediyorum ben. Bu bağı kırmam gerekiyor. Bağı kırmam için birinci monomere bir hidroksi grubu vermem gerekiyor. İkincisine de bakın hidrojen vermem gerekiyor. Birincisine hidroksi, diğerine hidrojen. İşte bunu kimden alıp veriyorum ben? Sudan alıp veriyorum. Dolayısıyla bu bağı kırmam için neye ihtiyacım var benim? Suya ihtiyacım var. İşte biz buna da hidroliz adını veriyoruz. Şimdi arkadaşlar biri yapım tepkimesi, yani dehidrasyon tepkimeleri yapımdır. Peki hidroliz tepkimesi nedir? Yıkım, yani katabolizma doğal olarak tepkimesidir. Ve arkadaşlar bir şey yapmak zor. Bu sebepten ötürü yapım tepkimelerinde ATP harcanır ama yıkım tepkimelerde ATP enerjisinin harcanmasına gerek yoktur. Ortamın mevcut ısı enerjisiyle bu işlem rahat bir şekilde gerçekleşebilmektedir. Şimdi gelelim karbonhidratlara. Karbonhidratları arkadaşlar yapısındaki doğal olarak moleküllerin, monomerlerin miktarına göre kendi arasında 3'e sınıflandırıyoruz. Bunlar eğer tek bir monomerden oluşuyorsa bunlara monosakkarit adı veriliyor. İki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşan moleküllere disakkarit adını veriyoruz. Eğer daha fazla ve çok sayıda monomerin birleşmesinden meydana geliyorsa buna da polisakkarit adını veriyoruz. Mesela monosakkaritler yapısındaki karbon sayısına göre bunlar 5 karbonlu ve 6 karbonlu olmak üzere. Aslında 3 karbonlu olanları da var ama müfredat çerçevesinde çok bilmeniz gerekmiyor. Bunlar pentozlar ve heksozlardır. Pentoz biliyorsunuz mono, di, tri, tetra, penta diye devam eder bu. Latince arkadaşlar sayma sayıları. Dolayısıyla 5 karbonlu olduğunda 5 karbon içeren anlamına gelen pentoz diyoruz. 6 karbondan oluşuyorsa heksoz deniyor. Disakkaritler de maltoz, sükroz ve laktozdur. Polisakkaritler nişasta, glikojen, selüloz ve kitin şeklindedir arkadaşlar. Şimdi sırayla önce monosakkaritler, sonra disakkaritler, sonra da polisakkaritler grubuna beraber bakalım bir. Bir kere karbonhidratların yapı birimi olan monosakkaritlerin genel formülü CH2O dolayısıyla arkadaşlar N şeklinde gösterilir. Formülde N yerine değişken olan 3 ile 7 arasında bir değer alabilir arkadaşlar. Canlılarda en yaygın olarak bulunan monosakkaritler 5 karbonlu pentozlar ile 6 karbonlu olan heksozlar grubudur.
RNA ve ATP'nin yapısına katılan riboz, ki riboz 5 karbonlu yani bir pentoz, DNA'nın yapısına katılan deoksiriboz molekülleri pentozlara örnek olarak verilebilir. Pentozlar hücresel solunum ve fermentasyon tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılmazlar. Zannediyorum bu bilginin en önemli noktası burası arkadaşlar. Yani pentozlarla ilgili ne bileceğiz? Riboz ve deoksiriboz olmak üzere iki formu var. Riboz olanı ATP ve RNA'nın yapısı da deoksiriboz olanı da arkadaşlar DNA'nın yapısına katılıyor. Ve ne riboz ne de deoksiriboz molekülleri hücresel solunumda veya fermentasyon tepkimelerde enerji verici olarak kullanılmazlar. Şimdi hücresel solunum ve fermentasyon tepkimede enerji verici olarak disakkarit ve polisakkarit sentezinde monomer olarak kullanılan monosakkaritler ise heksozlardır. Yani 6 karbonlu olanları biz hem disakkaritlerin yapısında kullanıyoruz, hem polisakkaritlerin yapımında kullanıyoruz, hem de hücresel solunum ve fermentasyonda enerji verici olarak kullanabiliyoruz bunları. Ve arkadaşlar 6 karbonlu olan heksozlar birbirinin izomeridir. Neydi izomer? Bir hatırlayalım. Kapalı formülleri aynı ancak uzaydaki dizilişleri farklı olan moleküller. Yani bu ne demektir? Bunların moleküler yapıları ve 3 tane glikoz, galaktoz ve fruktoz. Bunların şekillerine bakalım, daha net olacak. Bakın arkadaşlar, aradaki farka dikkat edin. Mesela glikozun ikinci ve üçüncü karbonuna birer tane ne bağlı bakın? Hidrojen bağlı. Galaktoza bakıyorum, ikinci karbona ne bağlı? Hidroksi grubu bağlı arkadaşlar. Anlaştık. Yani ne demek istiyorum? Bunların aslında yapısındaki karbon, hidrojen ve oksijen sayısı aynı olmakla birlikte bunlar birbirinin çünkü izomeridirler. Ancak bunların uzaydaki dizilişleri şekilde de görüldüğü gibi birbirinden farklı. Mesela diğerinde ise arkadaşlar örneğin fruktoza bakalım. Fruktozda ise mesela birinci karbonun bakın şurasına hidroksi grubu bağlı. Dolayısıyla bu affedersiniz galaktozun. Fruktoza bakıyorum. Birinci karbonla H2OH molekülü. Yani bu ne anlama geliyor? Dediğim gibi kapalı formüldeki karbon, hidrojen ve oksijen sayıları aynı ancak uzaydaki dizilişleri farklılık gösteriyor. Bunlara izomer adı veriliyor. Sonuç. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar monosakkaritlerle ilgili. Monosakkaritler karbon sayılarına göre iki gruba ayrıldı. Pentoz ve heksozlar. Pentozlar iki tip olarak karşımıza çıkıyor. Riboz ve deoksiriboz. Riboz RNA ve ATP'nin, deoksiriboz DNA'nın yapısına katılıyor. Diğer taraftan bu iki molekül yani riboz ve deoksiriboz molekülleri hücresel solunum ve fermentasyon tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılmıyor.
6 karbonlu heksozlara baktığımızda 3 tane. Nedir bunlar? Glikoz, galaktoz ve fruktoz şeklindedir arkadaşlar. Bunlar da enerji verici moleküller. Aynı zamanda disakkarit ve polisakkaritlerin oluşumunda rol oynarlar. Şimdi gelelim disakkaritlere. Arkadaşlar disakkaritler bir glikozit bağı içerirler ve oluşmaları sırasında bir molekül su açığa çıkar. Mesela arkadaşlar bakalım bir maltoz. Maltoz neyden oluşuyor? Bir glikoz molekülü artı bir glikoz molekülünden oluşuyor. Disakkaritlerden olan sükroza baktığımızda ise yine burada da bir glikoz molekülü artı sükrozda bir de kim katılıyor yapıya? Fruktoz katılıyor arkadaşlar. Laktoza baktığımızda bir glikoz molekülü ile artı galaktoz molekülü yapıya katılıyor. Yani dikkat ederseniz 3 tane disakkaritimiz var. Üçünün de yapısında glikoz var. Bu doğru. Ancak biri glikoz glikoz bileşiminden, biri glikoz fruktoz, biri de glikoz ve galaktoz bileşiminden oluşuyor. Maltoza arpa şekeri de deniyor. Bitkisel bir disakkarittir, yapısında 2 tane glikoz bulunur. Özelliği bu. Bunu bilmeniz yeterli. Ama dimer olduğundan ötürü bu arada unutmayın arkadaşlar. Dimer demek biliyorsun iki monosakkaritin birleşmesi, daha doğrusu iki monomerin birleşmesinde oluşan yapı demektir. Bu hücre zarından öyle kolay kolay rahat bir şekilde geçemez. Geçebilmesi için mutlaka hidrolize edilmesi gerekir. Çay şekeri olarak da biliniyor sükroz. Bu arada sakkaroz da deniyor arkadaşlar. Antiparantez bilgi. Bitkisel bir disakkarittir. Dolayısıyla arkadaşlar yapısı da bir glikoz ve bir fruktoz molekülü bulunabiliyor. Bu da bir disakkarit olan sükroz. Diğeri laktozdur. Süt şekeri olarak da bilinir. Hayvansal bir disakkarittir. Yapısında bir glikoz ve bir galaktoz molekülü bulunarak arkadaşlar yapısını bize gösteriyor. Ve burada can alıcı nokta bakın. Glikozla glikoz arasında bir bağ kuruldu. İşte bu bağın bir ismi var. Ne diyoruz arkadaşlar bu arada? Glikozit bağı diyoruz. O zaman bu her bir disakkaritin oluşumu sırasında bir su molekülü açığa çıkacak anlamına geliyor arkadaşlar. Evet dostlar, disakkaritler de bu şekilde. Gelelim polisakkaritlere. Yani bunlara çok şekerler de deniyor. Aynı zamanda bunlar en sayıda monosakkaritin birleşmesinden meydana gelen moleküllerdir. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin şeklinde bunların arkadaşlar formları var. Şimdi kısa kısa bunların özelliklerini hemen şunu belirteyim ben size. Nişasta ve glikojen arkadaşlar deposal polisakkaritlerdir. Ne demek bunlar? Bu glikozun Canlılardaki depo şekli olarak karşımıza çıkıyor bu ikisi. Selüloz ve kitine gelince arkadaşlar bunlar da yapısal polisakaritlerdir. Şimdi genel özelliklerine tek tek bir bakalım. Nişasta, bitki ve çoğu algin depo polisakkaritidir. Yani bitkiler glikozun fazlasını ne olarak depoluyormuş veyahut da algler yine aynı şekilde nişasta şeklinde depoluyor. Hücre sitoplazmasında genellikle çözünen bir madde değil. Glikozlar arasında alfa glikozit bağı bulunur. Ve arkadaşlar bakın buraya. Hani karbonhidrat monomerleri arasında glikozit bağı oluşuyordu ya. O bağın da iki formu var. Bunlardan biri alfa glikozit bağı, biri beta glikozit bağı. İşte insan vücudunda salgılanan amilaz enzimi ki buna alfa amilaz deniyor. Bu bağı parçalayabiliyor. Bu sebepten ötürü biz nişastayı besin olarak tükettiğimizde bundan istifade edebiliyoruz. Glikojen de aynı şekilde alfa glikozit bağı içeriyor. Şimdi söyleyeceğiz zaten. Bakteri, arke, mantar ve hayvanların depo polisakkaritidir. Hayvanlar glikojen en yoğun olarak karaciğer ve kas hücrelerinde depolarlar. Karaciğer gerektiğinde glikojeni yıkarak açığa çıkardığı glikozları kana vererek kan şekerini yükseltebilme yeteneğine sahip. Hücre sitoplazması da genellikle arkadaşlar çözünmez ve glikozlar arasında alfa glikozit bağı bulunur. O zaman hem nişastayı hem de glikojeni ne yapabiliyoruz biz? Parçalayabiliyoruz. Dolayısıyla bunları besin olarak tükettiğimizde bunlardan istifade edebiliyoruz anlamına geliyor. Selüloza gelince, bitki ve çoğu algin hücre çeperinde bulunan yapısal bir polisakkarittir. Bakın sadece bitkilerde değil. Unutmayın, yani alglerde de hücre duvarı bulunabiliyor ve yapıya katılıyor. Suda çözünmez, glikozlar arasında beta glikozit bağı bulunur. Önemli bir nokta. Beta glikozit bağı insanların sindirebildiği bir bağ değildir. Bu sebepten ötürü biz selülozu beslenme yoluyla aldığımızda arkadaşlar sindiremiyoruz ama sağlık açısından son derece faydalı. Çünkü bağırsaktan geçerken hem bağırsak hareketlerini hızlandırıyor ki bu hareketlere peristaltik hareket deniyor. Hem de bağırsağın iç yüzeyinden boşluğa salgılanan mukus miktarını arttırarak ne avantaj sağlıyor daha doğrusu? Mukus miktarını, yani kayganlaştırıcı miktarını arttırıyor. Böylece bağırsakta meydana gelebilecek deformasyonların önüne de geçirmiş oluyor. Giyim eşyası, mobilya, boya, seramik ve kağıt üretiminde kullanılabiliyor selüloz arkadaşlar. Kitine gelince mantarların hücre çeperinde, yani hücre duvarında Ayrıca eklem bacakların dış iskeletinde bulunan yapısal bir polisakkarittir ve yapısında en önemlisi azot bulunur. Yani azotlu bir polisakkarit ifadesini kullandığında büyük oranda ve yapısaldan da söz ediyorsa kitinden bahsediyor demektir. Suda çözünmez, glikozamino aminler deniyor bunlara. Glikozaminoglikanlar ifadesi kullanılır bunlar için. Amin grubu içeriyor. Yani bunlar NH2 grubu içerdiğinden ötürü bunlara glikozamin deniyor. Beta glikozit bağı yine bulunuyor. Yani ne demek bu? Beta glikozit bağı içerdiğinden ötürü bunu da ne yapamıyoruz? Biz sindiremiyoruz. Ameliyat ipliği üretiminde arkadaşlar kullanılabilen tipleri vardır kitin dediğimiz maddenin. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar bir iki tane sorumuz var. Bakalım. ÖSYM sorusu bakın şimdi. Mesela nişasta, selüloz ve glikojen molekülleri için hangileri ortaktır diye bir soru sormuş. Yapı maddesi olarak işlev görme. Mesela bir selüloz yapısaldır ama nişasta ve glikojen yapısal değil, değil mi? Bunlar deposal maddelerdir. O zaman bu ortak bir özellik olmayacaktır. Ortağı soruyor. Aynı monomerlerden yapılmış olma. Hepsi de neyden oluşuyor burada? Glikoz moleküllerinin polimerleşmesinden oluşuyor. O zaman bu ortaktır diyorum. Hücre içerisinde depolanabilme. Arkadaşlar kimler deposaldı? Nişasta ve glikojen deposal. Ancak selüloz ve kitin deposal değil. Bu sebepten ötürü bu depo grubuna kim girmeyecek? Selüloz girmeyecektir. O zaman ortak olan yalnız iki cevap da B seçeneğidir. Burada bir notumuz var. Az önce söyledim ama tekrar burada da söylemek istiyorum ben. İnsanda selülozu sindirebilen enzim bulunmaz. Bu nedenle beslenme yoluyla vücuda alınan selüloz dışkıyla vücudun dışına atılır. Selüloz bağırsaklarda mukus üretimini arttırır. Bunun adı bu kayganlaştırıcı malzeme. Yani dışkı bağırsağın içinden akarken şeye doğru, anüse doğru sürtünmeyi en aza indirgiyor. Kastedilen bu aslında. Bu özelliğiyle bağırsağın sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Arkadaşlar bir sorumuz daha var. Onu da çözelim. Bugünkü dersimize son vermiş olalım. Yine üniversite sınav sorusu bu. Bitkilerde nişastanın yıkımını sağlayan enzimler vardır. Hipotezini doğrulamak için düzenlenen deneyde bitki özütünün aşağıdaki karışımlardan hangisinin bulunduğu tüpe konulması gerekir diyor. Yani bitkilerde nişastanın yıkımını sağlayan enzimin varlığını kanıtlanmanızı istiyor. O zaman hangi karışıma koyacağız arkadaşlar? Şimdi bir kere karışımın içerisinde nişasta olacak, değil mi? Nişasta olacak. Mesela burada nişasta ayırıcı diyor, nişasta yıkan enzim. Nişasta yıkan enzimi zaten sorguluyorum. O benim özütte olması gerekiyor.
Nişasta yıkan enzim demiş, yine gitti. Evet, nişasta olacak. Peki benim bitki özütünün içinde nişastayı sindiren enzim varsa nişasta neye dönüşecek? Monosakkaritlere dönüşecek. O zaman monosakkarit ayıracı eklediğimde bir renk değişimi meydana geliyorsa demek ki bu özütün içinde selülozun yıkımını sağlayan enzim vardır. O zaman ben bunu da doğrulamış olurum. Buna göre cevap C seçeneği. Mesela monosakkarit demiş. Monosakkarite gerek yok. Zaten o eğer varsa enzim en sonda bu oluşacaktır. Yine monosakkarit dediği için gitti. Cevap da dediğim gibi C seçeneği. Evet, dersin sonuna geldik. Hoşça kalın.